Bugün LeetCode'da Meeting Rooms sorusunu çözeceğim. Bu kolay bir soru ama birçok soruda karşımıza gelen intervals patternini başlangıç sorusu olarak çözebiliriz. Yani o paterni anlamak için iyi bir soru, yani çözülmesi gereken bir soru. Bu tip sorularda, yani mesela bu soruda bize intervals adında bir array veriliyor ve bu array iki D bir array ve bu array'in içindeki diğer array'ler de bir şeyin, yani bu problemde mesela toplantı zamanlarının başlangıç, başlangıç ve bitiş zamanını veriyor. Ve bizden bu bunlar saatleri temsil ediyor ve bizden bu saatlerin overlap olup olmadığı, yani kesişip kesişmediğimizi bulmamızı istiyor. Eğer kesişme varsa bu demektir ki bu insan e, bütün toplantılara katılamaz. Yani false return edeceğiz. Eğer yoksa da true return edeceğiz. Bu soruyu anlamak için bu intervals'ları, yani bu zaman aralıklarının visualize etmek, yani bir e, şekilde göstermek anlamamızı daha da kolaylaştıracak. Mesela diyelim ki bize şu şekilde bir zaman aralıkları verildi. Biz bu zaman aralıklarını böyle bir zaman doğrusunda, sayı doğrusunda bu şekilde gösterebiliriz. Ve görüyoruz ki burada bir üç ve iki altı zaman aralığı kesişiyor. Yani biz bu case'de false return etmemiz gerekiyor. Ama bu kesişimleri nasıl anlayabiliriz? İlk olarak birinci bakmamız gereken şey bu zaman aralıklarının başlangıç zamanlarına göre küçükten büyüğe doğru sıralı olup olmadığı. Bu sayede bir sürü e, case'imizi üstesinden gelmiş oluyoruz. Mesela iki altı burada olsaydı eğer, hani input olarak verildiğinde biz daha fazla şey check etmemiz gerekecekti. Bunun mesela başlangıç zamanı bundan büyük müdür vesaire gibi. Ama bunun, bu interval'lar başlangıç zamanına göre sort olduğunda işimizi kolaylaştırıyor. Yani ilk yapmamız gereken şey interval'ları başlangıç zamanına göre sıralamak ve küçükten büyüğe. İkinci olarak da artık tek bir şey check etmemiz bunların e, overlap olup olmadığını anlamamızı sağlıyor. Bu da burada gördüğünüz gibi Inter, interval'ın yani current interval'ımızın şu anki bir üç oluyor bu. Bunun bitiş zamanı eğer bir sonraki interval'ın başlangıç zamanından büyük veya küçükse bu demektir ki overlapping olmuş oluyor. Yani buraya şöyle yazabiliriz. Current interval'ımızın interval'ın bitiş zamanı bir sonraki interval'ın, yani next interval'ın başlangıç zamanından büyük veya eşitse overlapping. Overlapping olmuş oluyor. Yani soruda kullanacağımız approach bu olacak. Ve koda geçtiğimizde de koddan daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. O zaman e, bu soru için Python kodunu yazmaya başlayalım. İlk olarak dediğim gibi ilk yapmamız gereken şey intervals'ları, yani bizim input array'imizi başlangıç zamanlarına göre sıralamak olacak. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Ardından bir tane bizim current interval'ımızı, yani o anki overlapping olup olmadığını check edeceğimiz interval'ı belirlemek lazım. Belirlememiz lazım ve de bu da en başta bizim ilk intervalımıza eşit olacak. Ardından biz geri kalan interval geri kalan intervalları iterate edeceğiz. Bu da bunu birden başlatmamız lazım. Zaten çünkü şu an burada current interval'ı aldık zaten. Ve şu an en başta dediğim case yazıyoruz. Yani current interval'ın bitiş zamanı, yani bu burada mesela otuz oluyor. Bir sonraki interval'ın başlangıç zamanından büyük veya küçükse bu demektir ki overlapping var. Yani bu soruya göre bizim burada false dönmemiz gerek. Eğer false dönmediysek de burada bir kesişim yok demektir. Biz de current interval'ımızı bir sonraki interval'la eşitleyeceğiz. Ve bu for loop bittiğinde biz eğer false dönmemişsek bu demektir ki bütün intervallarımızda overlapping olan yok. Yani true döndürmemiz lazım.
Şöyle password. Submit edelim. Ve doğru çıktı soru. Şu an time complexity'ni analiz edelim. Burada for loop bizde O N time complexity'si harcıyor normalde. Ama dikkat etmemiz gereken, biz burada sorting uyguladık. Sorting'de lower bound, yani sorting en kısa zaman sort edebil bir array'i en kısa O n log n şeklinde sort edebiliriz. N de burada e, bizim interval, yani kaç tane interval'ın olduğu, yani number of intervals sa eşit oluyor. Bu soru bu kadar. Bir sonraki soruda, bunun ikinci versiyonunda da bu interval'ları nasıl e, birleştireceğimizi göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.